Acaba son bir kez kararımızı gözden mi geçirsek sana?
Denenmişi aynı koşullarda tekrar denemek ahmaklıktır Levent. Burada denedik olmadı işte. Hadi artık değişim zamanı bence.
Hayır yani ne bileyim sonradan pişman olup vazgeçersek... Rafet Koroğlu bir daha asla bizi bu evden içeri sokmaz bir hatırlatmak istedim.
Demirden korksak trene binmezdik. Değil mi? Hadi.
Hah, Selen geldi. Bak yavrum, ben sana ne dedim? Bunlara mesaj yazarsın cevap vermezler. Ararsın açmazlar. Sonra böyle salına salına gelirler. Aşk olsun yavrum vallahi. İnsan bir arar, öldük meraktan. Ne oldu, ne yaptı babanız? Kim geçti başa?
Kimse geçemedi anneciğim.
O ne demekmiş öyle? Bana bakın, birine bir şey mi oldu yoksa? Sakın benden bir şey saklamayın Allah aşkına. Siz bu saatte eve gelmezdiniz, ne oldu?
Babam koltuğundan kalkmamaya karar verdi. O kadar.
O ne demek öyle çocuğum? Doğru düzgün anlatsana, ne oldu Allah aşkına?
Bu soruların cevabı bizde yok anneciğim. Babamda.
Allah Allah. Yavrum parça pinçik konuşmayın Allah aşkına, bir anlatın, öldük meraktan. Aa.
Biz Levent'le evden ayrılmaya karar verdik anneciğim.
Evet.
<laughs> Şaka yapıyorsunuz herhalde. O ne demek öyle? Ha?
Birkaç eşyamızı alıp gideceğiz.
Ne diyorsun sen Selen? Delirdiniz mi ayol? Sen babana kızmışsın tabii, çok haklısın. Öfkeyle kalkma yavrum, zararlı oturursun. Akşam otururuz masamızda, güzel güzel konuşuruz, hallederiz değil mi yavrum?
Aynen öyle Selen, Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Olur mu öyle şey bir anda evi bırakıp gitmek? Yani öyle konuşmadan etmeden bir anlık sinirle. Bence de yani konuşulmadan çözülmeyecek hiçbir şey yok.
Tabii yavrum, aa.
Biz şimdilik birkaç eşyamızı alalım da... böylesi herkes için daha iyi olacak, güvenin bana.
Selen, Selen, Selen. Selen yapma yavrum, aa, delirdiniz herhalde. Yavrum sen iki canlısın şimdi. Senin hormonların çok güçlü çalışıyor. Sen sağlıklı karar alamazsın, yapma. Yapma anneciğim, gitmek ne demek? O ne biçim laf öyle?
Anneciğim müsaade et ne olur.
Se- Selen.
Selen.
Rafet aramam lazım benim Rafet.
Bence Sedat'ı arayayım bari.
Açmıyor Rafet. Açmıyor.
Sedat da açmıyor.
Aşkım bak, istersen vazgeçebiliriz yani, tekrar söylüyorum.
Levent korkma bu kadar ne olur. İnan hiçbir şey buradan daha kötü olmayacak. Merak etme.
Ya siz nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ha? Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Çıldırdınız mı çocuğum? Ya bir de Nalan'ın yanında konuşuyorsun Selen. Sen delirdin mi çocuğum? Allah Allah. Anneciğim, anneciğim bak sen hamilesin. Bize en çok ihtiyacın olan zaman bu zaman. Sen nereye gidiyorsun çocuğum? Aklınızı mı oynattınız siz? Yapma çocuğum yapma. Allah aşkına yapmayın. Bak aşağıda hiçbir şey söylemedim. Yemin ediyorum kendimi paralarım. Bileklerimi keserim, sizi bu evden göndermem. Gerçekten. Siz beni şaka mı yapıyor zannediyorsunuz? Ne zannediyorsunuz beni? Hadi bakalım. Kimse hiçbir yere gitmiyor. Hadi bakalım alın bu anahtarı benden. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Anneciğim. Ay.
Üçümüz de buradan hiçbir yere gitmiyoruz babanız gelene kadar.
Anneciğim. Ya anneciğim bir sakin ol ne olursun. Bak dünyanın sonu değil ki bu. Başka bir eve taşınıyoruz sadece. Hepimiz için çok çok daha iyi olacak. Benim için, torunun için, senin için, hepimiz için. Anneciğim bizi seviyorsan gitmemize izin verirsin.
Ne münasebet ya, seviyorsun falan. Çıldırdınız mı siz? Hiç kimse hiçbir yere gitmeyecek diyorum. Allah aşkına kaldırın şunu. Ben istemiyorum böyle görmek. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ne münasebet bu evden gitmek ya? Sizin yeriniz burası. Aklımı oynatacağım yemin ederim. Kimse hiçbir yere gitmeyecek.
Ya anneciğim siz istediğiniz zaman gelip bizi görebilirsiniz.
Hayır. Ben sizi bu evde görmek istiyorum. Ne olur dur, Allah'ını seversen bir şey yapma. Güzel çocuğum ne olur. Bir bekleyelim. Baban gelsin. Ha? Bir oturalım soframızda konuşalım. Bakalım o ne diyecek. Ne olur Selen. Rica ediyorum gitme yavrum ben.
Anneciğim ya bunca yıldır konuştuk bir işe yaradı mı? Yaramadı. Sen de konuşma artık. Yeter kendini bizim için paraladın.
Yok. Yok yok gitmeyin ne olur anneciğim gitmeyin. Yapamam ben sensiz. Bu evde ben yapamam ne olur delirtmeyin beni.
Anneciğim bizi buraya kilitleyerek tutamazsın ki burada.
Selen ne olur lütfen.
Anneciğim ne olur ver anahtarı. Hadi anneciğim. Hadi ver anahtarı. Hadi.
Selen. Anneciğim gitme ne olursun gitme. Gitmeyin.
Anneciğim üzme kendini bu kadar ne olur.
Nasıl üzmeyeceğim?
Muzo? Sedat da geldi mi?
Yok, o gelmedi.
Ya nerede bu Sedat? Arıyorum açmıyor, telefonlarıma dönmüyor. Selen söyledi, Rafet Bey koltuğu bırakmaktan vazgeçmiş. Selenler yukarıda eşyalarını topluyor. Allah aşkına bari sen anlat ne olduğunu.
Kalabalık ailenin artıları eksileri işte. Oluyor böyle şeyler.
Ya tamam oluyor da ne bileyim böyle hiçbir şey konuşulmadan edilmeden bu durumun böyle kabul edilmesi, herkesin tamam demesi. Bir garip geliyor yani. Kolay mı öyle yıllardır yaşadığın evden bir anda çekip gitmek?
Bu evde yaşamaktan daha zor olmadığı kesin.
Sedat ne durumda acaba? Yani Selen böyle olduğuna göre Sedat'ı düşünmek bile istemiyorum.
İkisi de şaşkın. Farkında olmadan başa geçme fikrine fazla kaptırmışlar kendilerini. Geçecek, toparlayacaklar.
O Rafet Koroğlu bana bütün bunların hesabını verecek. Beni kızımdan ayırmak ne demekmiş? Bana tek tek bunların hesabını verecek bu adam. Hepsinin hesabını verecek.
Anneciğim bak ne olur üzme kendini bu kadar. Başka bir ülkeye taşınmıyorum ki. Başka bir eve taşınıyorum sadece, değil mi? Belki de başından beri böyle olması gerekirdi. Yani ben de her yetişkin gibi kendi ailemle kendi evimde yaşamalıydım. Değil mi?
Selen ne olur yapma. Sen nereye gidiyorsun? Bu ev sensiz nasıl olacak? Anneciğim yapma ne olur. Beni bu kadar üzme. Ah Selen. Ben kimin omuzunda ağlayacağım, kimle yemek yiyeceğim? Sofrada yerim bomboş kalacak anneciğim. Söyle ne olur gitmesin. Ah Selen.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Gitme Selen ne olur yapma anneciğim, çok saçma. Ne olur annem ne olur gitme. Söyleyin gitmesin bu.
Kendinize iyi bakın, olur mu?
Neye ihtiyacın olursa ben buradayım.
Ben de aynı şekilde ne zaman isterseniz, tamam.
Biliyorum. Birbirinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum.
Ay gidiyor gidiyor.
Kendinize iyi bakın.
Ay. Ay.